3 yaşında, 4 yaşında bir çocuğunuz var.
Evet.
Getiriyorum.
Tabii ki.
Size emanet ediyorum. Siz burada yüzme öğretiyorsunuz. Sonra yani İstanbul Büyükşehir Belediyesi Spor Kulübü'nde bunlar milli lisans alıyorlar. Milli sporcu oluyorlar.
Takıma kadar gidebiliyorlar başka.
Avrupa'da veya da dünyada Türkiye Cumhuriyeti bayrağını, devletini, milletini temsil ediyorlar.
Temsil ediyorlar. Evet, doğrudur.
Yani belki de buradan bir kişi olimpiyat şampiyonu çıkacak.
Ama ilk
Kadar bu kadar güzel bir sosyal çalışma hiç görmedik. Çocuklarımız çok güzel faydalanıyor. Biz de bundan, evet, şurada izliyorum.
Sizin çocuğunuz aşağıda mı şu an?
Çok mutluyuz gerçekten.
He. Hem çocuğumuz diyorum diyorsun.
Evet, çok mutluyuz.
Evet, hem sosyalleşiyoruz, evet.
Çok teşekkür. Çocuklarımız buraya gelmekten çok memnun.
Evet, teşekkür ederim.
Geçen yıl başka bir yere gidiyorduk. Çocuğu zorla götürüyordum ama buraya gelmekten çok memnun.
Arkadaş ortamı, aile ortamı var o zaman burada.
Evet, çünkü öğretmenlerini, eğitmenlerini de seviyorlar.
Evet.
Çok memnun kalıyorlar.
Evet, sağ ol.
Çok teşekkürler.
Teşekkür ederim. Çocuklarınız memnun o zaman. Çocuklar memnunsa
Öğretmenlerimiz çok güzel. Yani gerçekten kendi çocukları gibi ilgileniyorlar. O konuda çok mutluyuz.
sağ ol. Bizim için
Öğretmenlerin ilgisine kadar her şey çok.
3 yaşındaki çocuğun eğer bir sporcu kabiliyeti varsa onu keşfedebiliyorsak aslında onu Türkiye'nin gururu olması için biz hazırlıyoruz ve bunu da İstanbul Büyükşehir Belediyesi yapıyor. Evet. Şuraya baktığınızda Avrupa'daki bir kütüphaneden hiçbir farkı yok. Daha da gelişmişi, en son en moderni ve alışveriş merkezi diye yapılan bir yerin sonuçta Ekrem İmamoğlu ve yol arkadaşlarının vizyonuyla böyle bir yaşam merkezine dönüştürülmesi, kreş burada, kütüphane, efendime söyleyeyim spor salonu, jimnastik salonu, biraz önce İngilizce ders atölyesi, İsmeyi, yani bu şehirde yaşadığım için mutluyum ya. İyi ki de Ekrem İmamoğlu'yla yol yürümüşüm gerçekten. Adamın vizyonu var. Adam Cumhuriyeti koşulsuz ve şartsız bağlı. Adam bu bayrağı seviyor, bu ülkeye hizmet etmeyi seviyor. Yani gördükçe insanın umudu ve geleceğe olan inancı artıyor.
Kanalımıza destek olmak için lütfen abone olun.